Değerli basın mensupları, ekranları ve sosyal medya hesaplarından bizleri izleyen sevgili vatandaşlarımız. Uluslararası basından edindiğimiz bilgilere göre NATO üyeliği için Türkiye'nin onayını bekleyen İsveç'te Ankara'yı ikna çabalarını zorlaştıracak yeni bir protesto gösterisine izin çıkmış. Durumun hayret ve esefle takibindeyiz. Aşırı sağcı bir göstericinin cumartesi günü Türkiye'nin İsveç'teki Büyükelçilik binası önünde protesto gösterisi düzenlemesi talebine İsveç polisi tarafından izin verildiğini, İslam karşıtı gösterici Rasmus Paludan'ın daha önce hem Danimarka'da hem de İsveç'te benzer protestolar düzenlediği ve bunlardan bazıları karşı gösterilere yol açarak şiddet olaylarına sebebiyet verdiği biliniyor. Bu kişinin eylem sırasında Kur'an-ı Kerim'i yakmayı planladığı ifade ediliyor. İsveç Dışişleri Bakanı Tobias Billström, İsveç'teki T T Haber Ajansı'na yaptığı açıklamada ifade özgürlüğüne vurgu yapsa da bu kabul edilebilir bir durum değildir. Bunu ifade özgürlüğüyle açıklayamazsınız. İsveç'in Türk Büyükelçiliği önünde Kur'an-ı Kerim yakılması eylemine izin vermesini şiddetle ve en güçlü şekilde kınıyoruz. İsveç'in bu tutumunun kabul edilemez olduğunu, Türkiye'nin eyleme müsaade edilmemesini beklediğini ifade ediyor. Kutsal değerlere hakaretin demokratik haklar kisvesi altında savunulamayacağını bir kez daha vurguluyoruz. Açıkça nefret suçu niteliğindeki söz konusu provokatif eyleme dair İsveç'in bu tutumu kabul edilemez. Kin ve nefret dolu bu faşizan girişimlere fırsat verilmesinin demokratik kültür ile izahı mümkün değildir. İsveç hükümetinin bu alçakça provokasyona derhal müdahale etmesi en büyük temennimiz ve arzumuzdur. Kamuoyunun bilgisine saygılarımızla sunuyoruz.